Sese doğru, yepis yeni bir Among Us'a doğru gelin gençler. Yepis yeni arka planımız. Nasıl? Ama bitti mi? Bitmedi. Hazır mıyız? Bir de buradan gelin. Yaklaş yaklaş, çekinme. Gel, gel, gel yaklaş. Ne haber? Ha? Her şey yolunda mı? <laughs> Mikrofon kamerası icat ettim. Bugün ekiple beraber Furkan, Ümidi, Emcan, ondan sonra Eyüp burada. Kaç kişiyiz ya biz şu anda? bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Saklambaç oynayacağız. Ve bakalım neler olacak. Anlatayım kısaca. Bir kişi impostor, geri kalanı crewmate ama mikrofonlarımız açık. Kimin impostor olduğu belli. Herkes benden kaçmaya çalışıyor ya da impostordan. Ee, impostorun görüş mesafesi çok kısa.
Tamam.
Aynen.
Kim?
İmpostorum kaçın benden. Aklınızı alacağım.
Ulan şansa bak ya.
Ve şu anda bende aha
Subhanallah.
Hasan
aha
Bir dakika
Say abi say
abi geliyor.
aha
abi daha başlamadık abi
say. Hasan abi.
aha aha aha.
bir dakika.
Oğlum başladı, altı saniye sayıyor işte.
Say Hasan abi sayman lazım.
Öldüremiyorum şu an kimseyi.
Neyi sayıyor?
Beyler görev yapacaksınız. Ben de sizi yakaladığımı öldürmeye çalışacağım. Dur kilin üzerinde durayım da.
Tamamdır hadi bakalım.
Ya oğlum kimseyi bulamıyorum. Neredesiniz? Azıcık bir yön mön verin, bir şey söyleyin.
Abi abi
Vermeyiz.
Görünmüyor hiçbir şey. Beş kişiyle çok zor.
pusuladan pusuladan kuzeye doğru gel. Kuzeye doğru.
Beş kişiyle çok zor. Aha birini gördüm.
Ya aha Allah.
Çok zor abi ne?
Nerede?
Allah.
Abi ki, kill butonu.
Allah.
<laughs> Hayır.
Aa!
Kimseyi göremiyorum ya. Bu bir
Aha.
Ben Hasan abiyi görmedim bile.
şaka mı?
Ben de görmüyorum.
Ben gördüm kaçtım.
Ümit abi çok korktum lan.
Ben de Emrecan.
Büyük ihtimal kameraya bakacak var ya.
Aa yedim birini.
Ay ay.
Gel buraya Ümit. Ümit gel buraya. Hayır sayıyor, süre sayıyor.
Ne oldu?
Hayır.
Saymasın süre. Nereye gitti? Gel buraya, göremiyorum. Ümit göremiyorum seni, hayır. Ümit göremiyorum.
Emrecan bu ne la böyle?
No.
Emrecan önün üstüne tepiniyor.
Ya ödüm patladı.
Ya ben var ya
Aa birini daha yedim.
Ah!
Yes.
<laughs> Abi Furkan ölünün üstüne
<laughs>
biliyordum ya, biliyordum ya.
deplenirsen böyle olur işte.
Ya ama ben uzaktan nasıl vurdun abi öyle?
Gelişine çaktım var ya. Geri kalan nerede?
Furkan görevleri yap Furkan. Görevleri yap.
Geri kalan nerede?
Görevleri yapıyorum.
Geri kalan nerede?
Ulan çok korktum ya.
Oğlum çok saklanmayın. Tamam saklambaç da.
Abi yok, görev yapıyoruz.
Abi saklambaç dedin sen.
Aynen abi görev yapıyorum.
Val
Hasan abi Eyüp olduğum yerde ölümün orada.
Abi niye söylüyorsun?
Ya Emrecan niye ifşa alıyorsun adamı?
Aha nerede nerede nerede?
<laughs>
Aa.
<chuckles>
<laughs> Gençler bu arada süper bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yapmayı da unutmayın.
Nasıl saçma bir şey ya?
Ümit abi nasıl kaçıyor?
Hayır gel buraya. Ümit gel buraya, neredesin? Neredesin? Nereye saklandın? Nereye saklandın? Göremiyorum oğlum, çok zor.
Kaç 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 kaç.
Aha.
Çok zor, hayır.
Nerede lan Ümit abi?
Sağ tarafta.
Eyüp sen ne yapıyorsun lan?
Ya oğlum.
<laughs>
Ve onları takip ediyorum birazcık.
Yakalayamaz, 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 yakalayamaz.
Bunu görmem lazım, yapmam lazım. Bu çok uzun abi.
Ümit neredesin ya? Bir sinyal ver, bir şey ver ya.
Abi görev yapamıyorum ya.
Sen sen olduğun yerde koşuyorsun ya.
Eyüp yap yap. Şu an gelmiyor yap.
Ha yedim, yes işte
Aha!
A!
bu.
Hasan
Oy.
Oha!
abi.
Bir anda çıktın karşıma var
A!
Hasan abi iki oda uzaktaydın.
ya. Of var ya.
Ulan.
Gelişine çaktım var. Oğlum çok zevkliymiş ya.
<laughs> Güzeldi ama.
Yeah baby.
Şaka gibi ama ya.
Keserim affetmem ama görevler bitiyordu az daha ha gençler. Hadi bir impostor daha olayım.
Ben olayım impostor ya.
Hadi bir impostor daha olayım.
Yok.
Hadi bir impostor.
Ben olayım ya.
Hadi be crewmate.
Aha bana verdi. Beyler
Ne geldi?
Crewmate.
görevleri yapmaya başlamayın bir.
Kim impostor kim impostor?
Bir durun. Bir kayda gireyim bekleyin.
Impostor kim?
Aa Ümit.
Benim abi benim benim benim.
Ümit. O zaman dur. Hemen şuradan.
Misin?
Abi görevlere başlayın.
Misin?
Hızlı hızlı.
Başlamayın
Başlamayın abi
Arkadaşlar biz
dedi.
dur ben daha
kaçacağız. Ümit
Başlamayın dedi.
başlamadım.
abi bizi yakalamaya
Başlamayın dedi ya.
Ha tamam. Ee, gençler biz impostor olarak şey crewmate olarak her yeri görüyoruz.
Bekleyin bir dakika.
Hop.
Impostor küçücük bir alanı görüyor. O yüzden impostorun işi çok zor.
Yok abi.
Abi hadi abi. Abi.
Furki!
Ne yapıyorsunuz?
Bak bir şey söyleyeceğim. Ümidi yerini gören söylesin abi. Bu arada gençler Furkan'la beraber de süper bir G T A çektik.
Alo.
İzlemeyi unutmayın.
Aynen on numara oldu.
Ya Ümit abi sen niye bunu şimdi yapıyorsun?
Vallahi var ya.
Tamamdır. Elektrikler gitmiş gibi ve hepsini bulup direkt Emrecan, Emrecan seni kesersen bir daha videoda konuşma.
Erkan enektarlar korktu.
Mavi maviye, kırmızı kırmızıya, sarı sarıya. Aha!
Abi, Ümit abi yanından geçtim, çok korktum Ümit abi.
Bir...
Ya birini gördüm ya.
Ümit abi çok korktum Ümit abi.
Uf yaptım.
Ümit abi çok korktum var ya.
Abi gördüm öldüremedim ya.
Kaçmamız lazım abi dur.
Kesin şuralarda birileri var.
Aman.
Hayır! Hayır ödüm patladı Ümit!
<laughs>
Ödüm patladı!
Bu
Oğlum nasıl bir nasıl vurdun?
Furkan yapacağım. Olmadı. Red olmadı. Ya ya.
Eyüp kaç, Eyüp geliyor, Eyüp kaç.
Görev yapın beyler, görev yapın.
Gidiyorum abi dur.
Ümide, Ümide kazandırtmayacağız bu turu.
Eyüp asla durma Eyüp.
Mavi maviye, pembe pembe.
Neredesiniz?
Başka nerede görevim var benim?
Abi her yerdesin ya.
Durmadan kile basman gerekiyor var ya, durmadan
Reaktör, reaktörün orada
Bu kimin ölüsü?
kile basman gerekiyor.
görevim varmış.
Bu kimin ölüsü?
Kesin elektrikli biri var.
Furkan iç içe gidelim, Furkan iç içe gidelim, Furkan iç içe gidelim. Birimiz ölür sadece gel.
Eyüp pembe pembe, kırmızı kırmızıya.
Gel hadi.
Sarı sarıya.
Neredesiniz lan?
Ben ne yapacağım abi?
Neredesiniz? Aha Furkan!
Aa, kaçtım. <laughs>
Lan durmadan basıyorum nasıl öldürmedi?
Yes. Kaç tane kaldı? Hayır. Ay, o ben ölüyüm ya, yine korktum Ümit yanımdan geçerken ödüm patladı. <laughs> Öyle olarak bile korkuyorum.
Ümit abi ben çok korkuyorum, git ya.
Görev yapın beyler, görev yapın.
Ah! İşte bu.
Lan nasıl öldün lan ya?
İşte bu.
Ben bitirdim görevlerimi.
İşte bu. Emre. Aha görevler bitecek oğlum.
Yok. Bit bitirmemişim, bir tane daha varmış.
Ben çok zor bir görev yapıyorum ya. Çok uzun sürüyor.
Ay.
Abi
O zaman
Şeyde.
Aa Furkan duruyor harbiden.
Reaktörün Bu bu.
Eğim yapıyordum eğim
Reaktörün orada. Ee, bu bu bu.
Abi. Aynen aynen oradayız abi, aynen oradayız.
Fake bu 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 çok uzun. Buradalar. Aha. Neredesiniz? Yes! Beyler bitirdim ben. Hadi beyler bitirdim.
Abi benim...
Hadi beyler.
benim bir görevim kaldı, o da çok şey.
Abi çıldıracağım.
Dur ben Ümit'in nerede olduğunu söyleyeceğim size görürsem.
Ümit abi sağda. En sağda.
Ümit kaç, şey
Evet.
Amanı dur.
kaç kaç Eyüp aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı.
Ümit git Ümit.
Ha pardon pardon tamam. Dur.
<laughs> Dur abi.
<laughs> Panik oldum.
Aha.
Burada görev yapan var mı?
Aha.
Dur Ümit geldi, Ümit geldi.
Anam anam anam.
Kaç aşağı kaç.
Kaç kaç kaç.
Nasıl alamadın ya?
Aşağı aşağı Ümit abi ne yapıyorsun ya?
Ah! Dur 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 dur.
Aha bu kimin ölüsü lan?
Abi ya yakaladı ya.
Hadi be.
Ya Eyüp ya.
Abi
Ümit
Eyüp
Orada yakaladım.
yedi.
üstüme çıktı abi.
kaçmadın ya.
Beyler kile basmaktan elim çatladı.
Beyler bak sona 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 falan kaldığınız zaman bir yerlere şöyle hafiften gizlenin ya, ortada gezmeyin. Yo yo yo.
Ama yine tak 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 saçma olur.
Evet saklambaç oynuyoruz.
İmpostor kim oluyor? Ben olacağım. Ben olacağım.
Hadi ebe ben olayım.
Ya.
Benim benim. Hadi be.
Kime be? Ben değilim.
Ebe beni.
Kim?
Ben.
Aha Furkan abi, Furkan abi dur.
Furkan mı?
Furkan
Evet hadi.
Allah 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 Allah.
Ondan geriye sayılıyor.
Yaman.
Kaçınız.
Hemen görevlerimizi yapalım.
Arkadaşlar şimdi onlar kaçacak.
Ya
Biz onları bulmaya çalışacağız ve öldürmeye çalışacağız.
çok uzun bir görev yapıyorum.
Ve başladım. Evet neredesiniz?
Hayır ya, hayır, nasıl gördün ya?
Oha! Sesegel öldü.
Ya nasıl gördün ya Furki?
Sesegel öldü.
Ya
Hasan abi direkt nasıl ölebiliyorsun?
Sesegel yakalandı.
İlk saniye nasıl ölebiliyorsun Hasan abi?
abi damla adımın son saniyesinde bir de bitmemiş ki.
Ama
Hasan abi ama orada birinin saklanabileceği çok belliydi. Ümit abi
çok kızdım.
Ümit abi orada, Ümit abi orada.
bay bay.
Oha!
Çok kızdım şu an. Ah. Düşen bir yaprak
Yap abi çabuk yap görevleri.
Sizi bulacağım.
görürsen beni hatırla demiştin.
Emrecan ve Eyüp.
Ya.
Hayır!
Emrecan öldü ve işte
Ya.
Furkan'a bak.
bu.
Abi.
Ama bir şey diyeceğim.
Abi siz bir nasıl saklanamadınız?
Aşırı kolaydı.
Aynen.
Basitti ya. Vallahi basitti.
Aşırı kolaydı ya.
Vay be.
Bu nedir arkadaşlar ya?
Abi dur. Görevi biraz kısaltayım mı o zaman ya? iki, bir.
Aynen aynen.
Hadi impostor. Hadi impostor.
Eee
Hadi bakalım.
İmpostorum beyler, kaçın.
Ya ben niye olmuyorum ya yeter.
Olmayacaksın sen. Yılların intikamı.
<laughs> Ben değilim.
Kardeşim sakin ol.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Hasan abinin ikinci turu.
Kaç Ümit abi, kaç Ümit abi.
Bekliyorum ha ben. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hemen görevler nerede?
Kaçın benden. Şurada kesin biri vardır.
Ben erken ölecekmiş gibi hissettim, niye bilmiyorum.
Ben de.
Furkan sana sekiz saniye veriyorum. sekiz, yedi. Sarı Hasan abi yanımdan gitti de.
Say say.
Evet.
Evet Hasan, Hasan abi benim yanımdan geçti ve gördüm.
Ay.
Anam!
Kaç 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 kaç
Oğlum bir
Hasan abi
kaç kaç.
görünüyorsunuz bir görünmüyorsunuz.
benim yanımdan geçti görmedi.
Bu ne ya?
Hey, kaçın kaçın geliyor geliyor.
Ay ay gördüm.
Ya gelmez Hasan abi.
Gördüm, kaçma. Kaçma. Ya vallahi göremiyorum.
Kaç Furkan orada, Furkan yürü.
Anam anam.
<laughs> Oğlum neredesiniz lan?
Üst taraf kafeteryanın orada, kafeteryanın
Birisi
Öldüremedim, kaçtım.
orada.
yani, yani yön versin, bir şey söylesin. Kimseyi
Ümit abi
Beyler.
göremedim.
yanından ka- kaçtım, gördün değil mi?
Abi kazanıyoruz beyler, hadi kazanıyoruz kazanıyoruz bunu kazanıyoruz.
Vallahi abi böyle
Hadi kazanalım.
Hadi kazanacağız hadi.
olmadı ki, ben kimseyi kesemedim.
Ben biraz saklanıyorum. Siz görev yapın.
Ay
Ben görev yapıyorum.
Ay!
birini yedim.
Öldüm beyler la elektrik odası.
Oy Emrecan'ın.
Tamam görevini bitir kanka hemen.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Kill butonunu spamlıyorum resmen ya.
Bitti benim görevim.
Tıkı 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 tıkı.
Aynen abi aynen.
Nasıl bitti lan hemen?
Durmadan basman gerekiyor.
Yeah!
Hayır ya.
<laughs> Adamın nefesini iyice.
Abi sen de bitir görevlerini.
Saklandığım yere geldi ya.
<laughs> Oraya pısmış. Pusu egze.
Aha.
Neredesiniz beyler? Bir yön verin azıcık.
Her yerde olabiliriz.
Şurayı hemen yapalım.
Furki. Ya Furki sen benim elimden çok pis.
Biri daha ölürse bitiyor herhalde beyler, iyi saklanın.
Abi yakalama beni ya, ben çok korkuyorum.
Furki oraya gitme, yukarı gitme, yukarı kaç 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 kaç.
Abi nerede görev yap? Yes işte bu!
Hayır ya. Hayır.
Ya Furkan senin yüzünden.
<laughs>
Aslında var
Tabii canım benim
Gelişini öyle.
ya beyler, ölenler yardım etsin bence şeye,
yüzümden.
Tabii canım, yardım edin.
saklananlara.
Aynen aynen tamam.
Söyleyin yerini falan.
Ümit abi tam dedin öldüm ya.
Saklananlara yardım etsin, kaçın gidin falan diye.
Oy oy yoruldum.
Kim
Evet.
Emrecan oldu.
impostor?
Arkadaşlar ben bu sefer katilim. Bak dokuz tane başladı, sekiz. Saklambaç modunu biliyorsunuz ama şu an ben böyle görmüyorum.
Hadi beyler, Emrecan kaybedecek.
Onlar her yeri görüyor. Ben hepsini öldürmeye çalışıyorum.
Emrecan kaybetse ne ağlar ama.
Ben kaybettim.
Emrecan kaybedip ağlayacak hadi.
Ay yapamıyorum.
Ben kaybettim.
Ay görev yapamıyorum.
Ölen hemen söylesin yerini.
Hayır Emrecan puy.
Bu bir.
Abi navigasyonun orada öldürdü beni.
Anam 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 neler oluyor?
Bu bir.
Hah.
Navigasyonun orada öldürdü
Abi.
Hasan abi bizi sürekli yönlendir.
beni.
Bizi sürekli yönlendir.
Aynen abi nerede şu an mesela?
Tamam. Dur görmüyorum ki şu anda.
Kafeteryada, kafeteryada.
Ee, kafeteryada açık. Eyüp kaç, Eyüp kaç, Eyüp. Geç kaldım.
Abi ya yedi dedim be.
Eyüp kaç Eyüp. Eyüp koş.
Abi story işte, story işte aşağıda elektriğin oraya geliyor.
Eyüp kaç la.
Abi elektrikte, elektrikte.
Elektriğin orada.
Dur.
Çok korkuyorum çok korkuyorum.
Abi görev yapın siz.
Vent'e girdi, vent'e girdi, vent'e girdi.
Elektrikte vente, oğlum vente giriyor,
El
Hangi ventten çıkacak?
terbiyesiz, vente girmek yok.
Abi aşağı indi, elektriğe indi, elektriğe indi tekrar.
Aşağıda. Rektör, re, rektör
Ya
Tamam, tamam.
dedim.
söylemeyin
Bizim yerimizi
Tekrar
ya.
sakın söylemeyin.
elektriğin orada.
Abi yukarı çıktı Medbay'de, Medbay'de, Medbay'de.
Tekrar vente girdi.
Nasıl
Tamam Eyüp sen
Tamam.
söylüyorlar?
söyle, ben görev yapayım Eyüp. Sola doğru gidin, sola doğru
Senin orada gel.
Heyecanlı
gidin beyler, o sağda geziyor.
<laughs> Ne yapacağım ya?
Sola doğru gidin, sağda geziyor.
Dur, so- sola gidin abi, sola.
Ya nerede çıldıracağım?
Hasan abi senle ben görev yapıyorum şimdi.
Siz sola gidin.
Hadi.
Tamam mı?
Hasan abi sen yönlendir, Eyüp de görev yap.
Tamam ben yönlendiriyorum. Ben her yeri görüyorum çünkü.
Nerede abi?
Hadi kazanacağız. Hadi Emrecan'ken kazanacağız hadi.
Çizgisine tuşuyla yapıyorum.
Ee, abi Medbay'dan çıktı. Hayır.
Aha!
Abi ya.
Ne oldu lan?
Hayır.
Ne oldu?
Hayır.
Vay arkadaş, Emcan kazanıyor değerli izleyiciler.
Bir şey diyeceğim, ölüler görev yapmadı değil mi?
Yap ya sırayla yaptık.
Abi görevi bir tık daha kısaltayım bence ya. Bakalım kim impostor oluyordu?
Şimdi ben crewmate oldum arkadaşlar.
Ben crewmate'im.
Evet benim.
Crewmate olduğunu
Kim?
Tamam hadi.
göstereyim. Mesela Furkan şu an ebe.
Evet ebe ben.
Furkan şu an ebe arkadaşlar. Bizi
dokuz,
Furkan'mış.
öldürmeye çalışacak.
sekiz.
Furkan daha demin benim gördüğüm gibi görüyor bu arada.
Furkan.
Furkan.
Sizi yakalayacağım.
Beyler ölen direkt söylesin Furkan'ın yerine.
Furkan kazanacağına inanıyor musun?
Geçeceğim. Kanka her türlü.
Hasan abi çok kalabalığız.
Hadi bakalım.
Abi görev yapın, görev yapın. Görevi bir tık düşürdüm, kazanabiliriz o yüzden.
Başladım. Evet neredesiniz?
Arkadaşlar bu arada hızlı diğer Among Us'a göre genellikle hızlı koşuyoruz.
Neredesiniz?
Onu da söyleyeyim.
No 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 no. Ya reaktörün oradayım.
Neredesiniz lan? Lan neredesiniz harbiden?
Ay ağzımdan kaçırdım. Reaktörün orada olduğumu.
Beyler yerini gören olursa söylesin nerede olduğunu.
Hasan abi sen daha demin reaktörde olduğunu mu söyledin Furkan'a?
Hayır. Evet.
Abi onu demeseydin.
Abi sen miydin o? Nereye gittin?
Abi Hasan abi
Ya korktum lan bir dakika.
Abi ya yakaladı ya.
Ümit abi öldü.
<laughs> Oğlum
Ümit abi yakalandı.
Yaparken
görev yapın, görev yapın bir yandan.
Emrecan abi yanında yanında git git Emrecan abi.
Aa!
Nerede nerede nerede?
Aa!
Anam Emrecan gel buraya.
Hayır! Hayır!
Nereye gitti?
Yerini söyleyin.
Hayır. No.
Aa, abi de gitti.
Helal helal.
Lan ya nasıl ya? What?
Emrecan nereye gitti ya?
Ümit abi ölürsen bitiyor. Ümit abi ölürsen bitiyor. Ölme.
Neredeler?
Ümit kaç.
Abi
Ümit kaç.
Emrecan sen nereye gittin?
elektrikte elektrikte aşağıda benzinin orada şu an yukarı çıkıyor.
Başka...
Ya abi geldi kaç kaç abi
Hasan geliyor.
Geliyor ben.
ya.
İşte bu.
Hayır. Abi Furkan çok hızlı kesiyor ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ama ben sizi çok kolay yakalıyorum. Olmaz ki böyle ya.
Abi görev yapacağız diye dolanıyoruz ortalıkta. İmpostor
Bakalım kim oluyor?
Bakalım.
olabilecek miydik?
Hı?
Ben oldum.
Crewmate'im ben.
Aha Emrecan.
Emrecan impostor.
Hadi bakalım.
Allah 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 Allah
Hadi ilk Emrecan'la
Yeni
Allah.
Beyler kazanacağız.
öğrendiğimiz için, yeni öğrendiğimiz için arkadaşlar daha oda ayarlarını bilmiyoruz. Kızmayın bize. Biz yapabildiğimiz kadar yaptık şu anda.
Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Beni öldürürsen Emrecan, hakkımı
Çok iyi.
Abi bir direkt var ya.
helal etmem sana ben.
<laughs> Emrecan.
Oha yirmi saniye mi yaptın Hasan abi gerçekten?
Evet.
Evet evet daha iyi.
yirmi saniye mi?
Sana denk geldi, yapacak bir şey.
Aha kazandık kazandık kesin hadi.
Bu ne abi zaten mantıken yetmez ki bak bitti.
Abi.
Artık bir ağlama. Kafeteryadan reaktöre doğru gidiyor.
Abi yukarıda kapıda.
Ya abi tuttum ya.
Bitiriyorum beyler ben.
Aha
Reaktöre geldi.
Son.
bitti bitti bitti
Son.
Hayır ya bir kişi öldürmem
bitti.
Hadi.
lazım.
Bitti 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 bitti.
Kamera
Bir kişi öldürmem lazım.
Ay bitmemiş, bir tane daha var.
Abi bir şey diyeceğim, ölmeyin, kaçın kaçın kaçın.
Reaktörde,
Bir tane daha var.
Bak son.
reaktörde, reaktörde, reaktörde. Şu an kamera odası elektriğe gidiyor.
Gel abi gel abi gel.
Şurada son görev, son görev, son görevim.
Abi download görevleri var ya ne kadar çok zor.
Bitirdim son görevimi.
Beyler tekrar geldi. Reaktörün orada.
Birinin bir görevi kaldı.
Reaktörün orada hadi.
Abi yükleniyor yüzde seksen, yüzde seksen hadi.
Reaktörün orada.
Hadi abi hadi.
Bak bak saklandığım yere bak.
Vent'e girdi. Nereye gitti?
Yüklendi. Oh.
Ve işte bu.
Yes, işte bu.
Neredelerdi? Neredelerdi?
Ve böyle kazanırız.
Ben çok özel bir yere saklandım beyler.
Ben Emrecan ben seni takip ettim görmüyorum.
Çok özel bir yer.
Neredelerdi? Neredeler? Neredeydiniz abi?
Kanka sen neredeyse ben tam tersindeydim. Lazım onu yapmam lazım.
Furkan, Furkan ölü taklidi mi yaptın lan? Ne yaptın öyle?
Hayır hayır Emrecan gelme. Emrecan gelme.
Aha, hadi, hadi, hadi on saniye.
No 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 hayır gelemezsin.
Karışmam lazım.
<laughs> Kovaladıkça kaçan ateş
Abi göremiyorum. Göremiyorum.
Kaçabilirsin abi neredesiniz?
böceğim misin? <laughs>
Beyler görevleri yapın görevleri.
Göremiyorum.
Emrecan.
Neredesiniz?
Neredesin? Oğlum aşağı bakmaya korkuyorum. Yes!
Çık abi be.
Hayır!
Aman be.
Ya!
Furkan abi iki saat söyledim çık çık diye.
Download yapıyordum ya.
Abi Emrecan'la bildiğin kovaladıkça kaçan ateş böceği misin oynadık ya.
Oğlum ben geliyor yolda zannettim. Görevi bitirmem lazımdı.
Allah'ım. Pekala gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Çok çok eğlenceliydi.
Benim.
Devamını istiyorsanız sizlerden elli beş bin yedi yüz elli beş like bekliyoruz. Ve şu yeni arka planımız için de ekstra bir beğeni bekliyorum sizden. Bakın burada bir video var.
Oha! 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 yüz Emrecan mı o?
Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz abone olmak için. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı.
İşte bu. Sevgiyle kalın.